Şöyle bir karar alınmış. İsmi söylenmeliymiş alıntı yapılırken filmde.
Hı hı.
Sallıyorum, her olmak ya da olmamak dendiğinde bir filmde, dizide Shakespeare.
Shakespeare. Kimi aforizmalar çok basit. Mesela aşk inanmaktır. Goethe'nin böyle bir aforizması var. Şimdi her romantik şeyde aşk inanmaktır da çok kullanılabilecek de bir söz.
Evet.
Şimdi bunu her kullandığında ama aşk inanmaktır Goethe falan mı diyecek karakter?
Evet.
Nasıl olacak?
<laughs> Shazam Allah'ın gazabı.
Cenab-ı Hak'tan müdahale.
<chuckles> Fragman geldi. Ben 6 veriyorum sevgili Su bu filme.
<chuckles> Kendisini uğurluyor muyuz?
Bitiriyoruz herhalde. Sinemada izlememize gerek yok diye düşünüyorum. Üf, arkadaşlar o kadar kötü ki Şahmaran. İzlemeniz lazım.
Bitirdin mi sen? Sen bitirdin mi sezonu?
Hayır canım. 1,5. bölümden sonra izleyemiyorsun abi.
Hayır canım.
Yani aklı olan daha ötesine gitmez.